V P N'ler sizi koruması gerekirken gizlice izlese ne olurdu? Facebook tam olarak bunu yaptı ve kimse fark etmedi. Bu videoda Kape Technologies'in geçmişini ve Facebook'un bir V P N ile rakibini nasıl izlediğini anlatacağım sizlere. Ondan önce bir iki olay daha var, onları anlatmam lazım. Bundan beş sene önce, yıl iki bin yirmi, tam yedi tane V P N firmasının, ya hani bu hani her V P N reklamında söylüyorlar ya, işte biz log tutmuyoruz, işte no log, hani sitelerde çoğu V P N sitesinde yazıyor mesela. Bunları diyen yedi tane V P N firmasının bir nokta iki terabayt, bir nokta iki terabayt kullanıcı verisi çalındı. Evet, yanlış duymadınız. Kullanıcı verisi. Hani no log'tu? Hı? Hani no log'tu? Hani, hani nerede? Hani I P adresleri, bağlantı zamanları, çoğu şey sızdırıldı. beş yıl önce ya, çok da eski değil, beş yıl önce ya. Şimdi no log demişken, ıı, bir şimdi bu en popüler V P N'ler, aklınıza gelen top on mesela. Bunların içinde birkaç firma dahil değil ama en çok aklınıza gelen V P N'ler. Bağımsız, tırnak içinde bağımsız, nasıl yapıyorduk bunu? Tırnak içinde bağımsız inceleme siteleri. Hepsi eski bir malware, zararlı yazılım üreten bir şirketin elinde desen. Şimdi bu adamlar kim? Onu anlatayım sizlere. Bu malware şirket dedim de hani tam olarak ne, neyin virüsünü yapıyorlar onu anlatayım. Şimdi bu tarayıcınıza giren hani ana sayfanızı değiştiren reklam virüsleri falan var ya, onları yapan arkadaşlar bunlar. Şimdi bu, hatta şirketin adını da vereyim, dava yersek de yiyelim. Kape Technologies şirketin adı. Şimdi bunun aldığı V P N'lere de şu eski adı da Crossrider. Şimdi bunların aldığı V P N'lere bir bakalım. Çok tanıdık gelecek. CyberGhost, ZenMate, P I A, ExpressVPN. Tamam, şuradan birkaç daha şey vardı. ExpressVPN mesela çok işte reklamı yapılanlarda. CyberGhost, ZenMate mesela, P I A. Hem bunları alıyorlar hem de bağımsız inceleme siteleri, şu V P N Mentor gibi siteleri de al-, alıyorlar. Böyle siteleri de alıyorlar aynı zamanda. Bir olay daha var. Facebook dedim ya başta, onu anlatayım. Yıl iki bin on üç. Facebook gidiyor Onavo diye şirin bir V P N uygulamasını alıyor. Neden? Sizce neden? Yazın yorumlara şimdiden. Neden sizce? Çünkü Snapchat'i bitirecekler. O zamanlar Snapchat yurt dışında popüler bir uygulama. Şimdi Facebook önce Snapchat'i almayı deniyor. Snapchat'i almayı deniyor arkadaşlar. Sonra Snapchat bunu reddediyor. Snapchat o zamanlar yurt dışında popüler bir uygulama dediğim gibi. Facebook Snapchat'i almaya, almayı deniyor. Alamıyor. Sonra Facebook Ghostbusters diye bir tane proje başlatıyor. Bu proje işte telefonlardaki Facebook uygulaması ve Facebook Messenger vardı. Hala var mı bilmiyorum. Facebook Messenger vasıtasıyla Ee, uygulamaların yazdığı, gönderdiği her şeyleri alalım, okuyalım. Bu kişilerin eğilimlerini anlayıp onlara göre reklam gösterelim diyorlar. Bunu Snapchat bir şekilde öğreniyor. Daha sonra encrypted'a geçiyor. Yani tamamen şifrelenmiş hale geliyor Snapchat'in tüm ağ trafiği. Daha sonra Facebook diyor ki o zaman biz bir tane uygulama alalım. Onu ajan gibi çalıştıralım diyorlar. Daha sonra Onavo diye bir tane V P N alıyorlar. Şu anda zaten ekrana logoları falan geliyordur. Onu V P N gibi çalıştıralım diyorlar. Ücret uygulamada yurt dışında, Avrupa'da ve özellikle Amerika'da çok popüler. Ücretsiz, hızlı internet garantisi veren bir V P N, bir de güvenli gizli bir bağlantı garantisi veriyor. Neyse, Facebook bunu alıyor. Daha sonra gidiyor işte on üç on dört yaş arası gençlerin eğilimlerini anlıyor ve buna göre reklam göstermeye başlıyor. Hani aslında bu blind access dedikleri hikaye, yani o olay, nasıl diyeyim, kör, nasıl çevirebiliriz? Şey diye çevirebiliriz. Kör erişim diye çevirebiliriz. Neyse. Neyse, Google falan bu duruma uyanıyor, böyle gençlerin telefonlarını falan hackliyor aslında Facebook, bugünkü adıyla Meta. Daha sonra Google falan bu duruma uyanıyor. Hemen bu uygulamayı App Store'dan ve Play Store'dan kaldırıyorlar. Daha sonra bu projenin adını vesaire değiştiriyor. Proje kapanıyor, bir şeyler oluyor vesaire vesaire. Yani iş sıkıntı. Hangi V P N'i neyi kullandığınıza dikkat edin. Hala da devam ediyor sanırım bu proje. Uygulama kalkmasına rağmen Facebook Research adında devam ediyor. Neyse, o yüzden hangi V P N'i kullandığınıza dikkat edin arkadaşlar. Bu arada haftaya da eğer isterseniz şey yapabiliriz. Kendi V P N'inizi nasıl yaparsınız ve güvenli V P N'lerle alakalı bir video gelebilir veya OpenAI ve Anthropic'in çıkardığı A I tarayıcılardaki güvenlik açıklarıyla, daha doğrusu nasıl güvenlik açığı demeyeyim de nasıl bayağı göz göre göre bilgilerimizi ödünç çaldıklarına bakarız. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.
Ha bu arada unutmadan şunu da söyleyeyim. Dün geçen haftaki video, ondan sonra geçen haftaki video yedi yüz falan, yedi yüz küsür izlenmişti hatta. O video güzeldi yani, izleyen, yorum atan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada şöyle saçma bir şey fark ettim ben. Beni izleyenlerin yüzde doksan sekizi abone olmuyor. Lütfen abone olun aşağıdan. Rica ediyorum. Abone olun. Evet, görüşürüz.